Selam arkadaşlar, kanalıma Aysel Yavuz Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sebzeli tavuk haşlama yaptım. Çok da güzel oldu. Zaten tavuğu sevmeyen çok azdır. Herkes çok sever. Ben de çok severim. Çocukların, yetişkinlerin gönül rahatlığıyla tüketebileceği çok hafif, oldukça da lezzetli bir tavuk haşlama oldu. Şimdi buyurun yapım aşamasını izleyelim. Bir tane bütün tavuğum var. Haşlama yapacağım. Eğer tavuğunuzda tüy varsa ocağın üzerinde önce tüyleri yakabilirsiniz. Bende yoktu, o işlemi yapmadım. İsterseniz tavuğu bütün de haşlayabilirsiniz ama hem pişme süresi uzuyor hem de serviste zorlanıyoruz. Onun için parçalayıp haşlayacağım. Önce iki parçaya böleceğim. Buraları işe yaramaz atalım. Bu şekilde. Aslında tavuğu parçalamanın kolayı var. Eklem yerlerinden kesersek çok çabuk parçalarız. Şunu bir kere daha böleyim. İsterseniz bunu da bölebilirsiniz. Ben bunu da böleceğim. Dediğim gibi serviste daha kolay oluyor. Tavuğun yarısını parçaladım. Aynı şekilde diğer yarıyı da parçalayacağım. Ben aslında göğüs haşlamayı çok sevmem. Onun için genelde bu göğüsleri buzluğa atıp daha sonra tavuk şişte falan kullanıyorum. Çok da güzel oluyor. O da aklınızda bulunsun. Yine öyle yapacağım. Bunları haşlamayacağım. Patatesleri de soydum, yıkadım, doğradım. Böyle irice doğradım. Size yetecek kadar, olmasını istediğiniz kadar patates yaparsınız. Miktarı hiç önemli değil. 2 tane havuç soyuyorum. Sonra da bunları da doğrayacağım.
Havuçları da öyle çok küçük de değil, çok büyük de değil ama böyle birer lokmalık doğruyorum. Malzemelerimiz hazır. Büyükçe bir tavaya önce biraz sıvı yağ döküyorum. Az bir şey, çok abartmadan. Ocağı yakıyorum. Önce yağı biraz ısıtacağım. Çabuk haşlansın diye düdüklü tencerede haşlayacağım. Ama tavukları haşlamadan önce yağda birazcık kızartacağım. Çok fazla kızartmaya gerek yok. Birazcık alt üst yapmak yeterli olacak. Tavukları iki taraflı hafif kızarttım. Çok az. Ocağa çok yağ sıçrıyor ama hiç önemli değil. Lezzeti çok güzel oluyor. Şimdi ben bu tavukları haşlama yapacağım tencerenin içerisine alıyorum. Gördüğünüz gibi tavuklar kızarmadı. Lezzetli olsun diye birazcık yağda kızarttım. Çok az bir şey. Şimdi diğer tavukları bırakıyorum içerisine. Bu kadar yeterli. Artık bunları da alıyorum ocaktan.
İsterseniz bu tavada un da kavurabilirsiniz. Eğer suyu da kıvamlı olsun, ben suyunu da değerlendiririm derseniz. Ama ben un kavurmayacağım. Daha hafif olsun istiyorum. Şu patatesleri de birazcık yağda kavuracağım. Çok az bir şey kavuracağım. Artık patatesleri de alıyorum. Artık ocağımı kapatabilirim. Söylediğim gibi siz isterseniz bu yağda un kavurup soğan da kavurabilirsiniz. İçine ilave edebilirsiniz. Tatlandırmak tamamen size kalmış. Haşlama tenceresinin içerisine altına tavukları yerleştirdim. Üzerine de patatesleri. Kızartma tenceresinde isterseniz havucu da birazcık kızartabilirsiniz ama ben kızartmak istemedim. Havuç ilave ediyorum. 2 diş sarımsak doğradım. Dişler bayağı büyüktü. Siz isterseniz 3-4 tane de doğrayabilirsiniz. Küçükse eğer. Pul biber, toz biber, kekik ve tuz ilave ediyorum. Hepsinden birer tatlı kaşığı kadar. Siz miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Üzerine de kaynar su döküyorum. Su görünene kadar, üzerine geçmesine de gerek yok. Ocağı da yakıyorum. Kaynadıktan sonra düdüklünün kapağını kapatacağım. Kaynamaya başladıktan sonra düdüklünün kapağını kapattım. Ocağı da kıstım. Kısık ateşte 25 dakika pişirdim ve ocağımı kapatıyorum. Düdüklü tencerenin havası kaçtı. Artık açabilirim.
Bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.